Ne varsa eskilerde var diye düşünmeden edemiyorum.
Biraz öyle değil mi?
Öyle.
Hani keyfi, tadı başka geliyor. Hani eski olduğu için lezzetli geliyor diyorum bazen.
Belki de. Evet.
O eskinin hatırası, o kokusu, her şeyde böyle bir özlem var ya.
Evet.
Geçen gün bir radyocu arkadaşımla konuşmuştuk. Hani özlemek deyince hani ne hissediyorsun, ne düşünüyorsun? İnsan belki de o zaman dilimi içerisindeki kalmış kendisini özlüyor.
Kesin.
Hani o ana olan özlem başka, oradaki o hissettiği duyguları yaşayan benliği başka.
Hı.
O benliğe duyulan özlem böyle bir tatlı geliyor. Bunlar bana onu hatırlatıyor.
Değil mi? Gerçi şimdi böyle düşününce de kendi çocuklarımı düşünüyorum. İleride büyüdüklerinde bugüne dair bir şeyleri özleyecekler onlar da. Onların çocukluğunda.
Evet.
Dediğim gibi aslında özlediğimiz şey acaba o bardaktan dolayı gittiğimiz zamandaki biz miyiz? Evet, bak bunu böyle düşünmemiştim. Peki öyle bakacak olsam sen hangi zamandaki seni özlerdin? Aslında bunu kendime de sordum da sana da bir soru vereyim dedim.
Bunu ben de sana aslında bahsederken kendime de sordum. Hani bayram dolayısıyla mesela en çok hangi bayramı özledin ya da ne an bayramda geçen?
Sordun mu? Evet. Ne özlerdin?
Ya o çok çocuk olduğun 11-12 yaşlarda o bütün kuzenlerinin, bütün mahallenin birleştiği, annelerin işte yemek yaptığı, babaların bir şeyle uğraştığı falan.
Evet.
Bütün çocuklar bir aradasın, çılgınca oynuyorsun. O anı mesela özledim. O gece yarısına kadar sürer, akşam olunca saklambaça dönüşür.
Değil mi?
O tatlı bir hal. Onun dışında yine daha genç yetişkin ergenlik dönemimde yaşadığım bazı o tatlı anlar. İşte kokusuyla birlikte, dokusuyla birlikte geliyor.
Geliyor değil mi?
Evet.
Gerçi sen biraz çabuk büyüdün.
Üniversiteden.
O yüzden o çocukluk ve bayram meselesi sende erken bitti tabii.
<chuckles> Yani aslında öyle değil. Büyükler için de bayram.
Evet ama çocuğun bayramı gibi değil büyüğün bayramı ya.
Yani değildi ama bir araya gelince bir şekilde ne kadar anne baba çalışsa da o dönemde çalışmıyor. En nihayetinde belki de tek çocuk olabildiğim zamanlardır bayramlar.
Evet. Evet. Zaten mesela şimdi sen öyle dediğinde düşününce benim de şeyi hatırlıyorum. İlkokuldayım. Mustafa Kemal Paşa'dayız ama bayramlık kıyafetlerimi almaya Bursa'ya gidiyoruz.
O! <chuckles>
Bursa'da böyle bir alışveriş merkezi var eski heykelde, meydanda. Annem oradan bana mavi beyaz bir takım alıyor. Çorapları, ayakkabısı takım alıyor. Her güne bir kıyafet alıyor. Annem giyinmeyi çok sever.
A!
Onları ama bayrama kadar giyemem ve onlar dolapta asılı.
Ertesi gün giyeceğim için bayramdan bir gün önce başucuma kondu. O mavi beyaz bayramlığım, evet, çorabım ve ayakkabılarımla uyuduğum o geceyi hatırladım mesela ilk o an yani bayram dediğinde.
Ayakkabılar. Hımm.
Hatta o kıyafetlerle bir fotoğrafım vardı ama sonra belki de babamdadır o. Bir onu hatırladım, bir de sonra dediğin gibi biraz daha büyüdüğümde bayramda Pınarhisar'a, Kırklareli'ne anneannemin yanına gittiğimiz, dayılarımın geldiği, anneannemin büyük sofra kurduğu ve hepimizin oturup yemek yediğimiz o sofra. Anneannemin hazırlıkları 10 gün önceden. Pazara çıkar, sebzeler alınır.
Bu yemekler de nasıl lezzetlidir. Kalabalık olduğu için de ayrı lezzetlidir keza.
Evet, evet. Küçücük mutfağından, bak küçücük, gerçekten iki kişi giremiyor.
Dünyayı çıkartıyor.
En başta öyleydi, küçücüktü. Sonra büyüttü o mutfağını çok sevdiği için. Kaç kişiye yemek çıkardı oradan ve gider önce kasabına o kıymayı konuşur, onu bekler, manavına gider, pazarına gider, hazırlığını yapar.
Kaç çocuk var?
Anneannemin 3.
Anneannede? Ha, 3.
3.
İyi, az.
Evet, az.
Şükür.
3.
Bizimkiler 9 kardeş.
Evet.
Benim 50 tane falan kuzenim var. Öz.
Sizin çok kalabalık.
Hani geçen gün konuşuyorum annemle. Çok büyük olan kuzenlerimden bahsediyorum. Anne dedim işte Nuh abim var, şu var, bu var. Hani çok büyükler bunlar, annemin yaşına yakınlar bu arada.
Of.
Dedim yolda görsek hani hadi onlar beni tanır da ben onları dedim tanımayabilirim dedim. Bir fotoğraf albümü yapsak mesela, çok kalabalığız ya.
Evet.
Aklıma öyle bir fikir geldi.
Evet, siz görmüyorsunuz değil mi birbirinizi bir de öyle sık sık?
Yurt dışında olanlarla görmüyoruz. Ben zaten şu an biraz pozisyondan dolayı göremiyorum, gidemiyorum.
Ha. Tabii yoğunsun.
Hani gitsem de zaten zorlanıyorum. Hani herkes tabii ki bir şey görmek istiyor, sohbet etmek istiyor.
Görmek istiyor, sohbet etmek istiyor. Senin bayağı orada bir 15-20 gün kalman lazım.
Bölü evet, bölünmem lazım ya da çok uzun vakit bir arada geçirmemiz lazım ki hepimizin böyle birbirimize doyasıya vakit geçirmiş olalım.
Tabii. Tabii.
O da yani bu kadar ayrı her şehirde, ülke dışında falan olunca pek denk gelemiyorsun ama şey güzel, kalabalık olma hissi, bir sürü kuzenimin olması, dayım, teyzem, amcam, halam hepsi var, bir sürüyüz.
Of. İnanılmaz bir şey bu.
O duygu bile güzel.
Bir de başarabilmek güzel tabii. Biz küçük bir aileydik ama öyle çok bir arada kalmayı başaramadık açıkçası. Yani kalabalık deyince ben en azından dedim hani birkaç tane kuzeni elinde tutabilme ihtimalin var. 4-5 tane kuzeni.
Ya var yine iletişimde olduğumuz tabii ki kuzenlerim var.
Ne güzel.
Görüşüyoruz, mesajlaşıyoruz. Kuzen nasılsın? Küçük olanlar var, abla, işte onlarla konuşuruz.
Yeah.
Yani bir iletişimimiz var. Burada olup çocukluğu birlikte geçirdik mesela.
Güzel.
Evlenip yurt dışına yerleşti. Rabia görüşüyoruz.
Hmm.
Pınar'la görüşüyoruz. Daha ufakları var.
Hani araya mesafe giren, zaman girenleri var ama hani orada olduğunu bilmek bile bazen bir insanın seni mutlu eder ya, biraz daha öyle başkalaşıyor bu duygular.
Evet.
Güzel ve demlenmiş bir yere gidiyor be Ceyda.
Evet.
Bence öyle yani.
Zaten dem meselesi çok önemli değil mi?
Evet, kesinlikle.
Bence çok önemli. Yaş aldıkça o hali çok sevmeye başladım. O eleme, işte bilinçli ayıklama diyeyim ya da hani hayatında. İyi bir şey oluyor yani. Sen seçiyorsun. Kendini artık daha biliyorsun. Neyi ne kadar yaparım, neyi ne kadar yapamam noktasında. Ben bu aralar buraları fena takmış vaziyetteyim de. Neyse oralardan derine gireceğim.
İşte kendi seçimlerin güzel bunlar. <chuckles>
Evet. Sana aslında hayata dair değil ama sana dair şöyle bir şey sormak istiyorum. Melek Mosso olmaktan razı ve mutlu musun?
Bir aralar değildim. <chuckles> Böyle, kendi içimde devinimlerim vardı sanırım.
Neden?
Öyle bir döneme denk geldim. Çünkü bunu mu istiyorum, ne istiyorum? Hâlâ var bu arada ne olursa olsun. Ben biraz, çelişkileri severim. Kendi içimde çelişmeyi. Öyle bir yapım var. Yine bazen oluyor, olmuyor değil. Duygu dalgalanması yaşayabiliyorum bununla ilgili ama Evet.
Olmazsa garip değil mi ama ben de tam tersini düşünüyorum zaten.
Yani onu yaşadığım anlar oluyor ama şu aralar değilim. İyi ki Melek Mosso'yum. Hani, çünkü daha iyi bir şeyler yapabilmek için artık, bir şansım var. Daha çok, daha büyük şansım var.
Evet.
Daha çok insana ulaşabilirim. Zaten müziğin iletişim gücü ve birleştirici gücü, sonsuz.
Evet.
Bununla ilgili konuşmaya bile gerek duymuyorum. Onun dışında dediğim gibi insan olarak, bir figür olarak da artık, sosyal sorumluluk olsun, ya da başka bir konuyla ilgili olsun, bir şeyler yapabileceğimi, daha çok bir şeyler yapabileceğimi bilmek, Melek Mosso olduğum için memnun olmamı sağlıyorlar desem yeri. Ama bu, auramdan, enerjimden, var etmeye çalıştığım, arayışında olduğum karakterden de memnunum.
Zaten ben stabiliteden çok ürküyorum mesela. Bir insanın böyle düzenli depresyonda, düzenli şikayetçi, düzenli mutlu. Hani anladın mı? Her duygunun sürekliliği fazla olduğunda, evet, evet yani hiçbir kılçık olmadığında, yani nasıl hep mutlusun ya da nasıl hep mutsuzsun?
Ben sinsilik seziyorum ya orada, bir olmayan bir şey seziyorum. Çok özür dilerim.
Nasıl mümkün olabilir bu geliyor bana?
<chuckles>
Nerede acaba stratejin var senin? Nereden bir yere varmaya çalışıyorsun duygusu oluyor bende mesela fikren.
Yani bana da öyleymiş gibi geliyor.
Evet.
Zaten ya sinsilik derken aslında şunu söylemek istedim. Sinsi yanlış kelime oldu. Bir enayilik çıkıyor orada. Bir şey patlıyor.
Sinsilikten ne dediğini anlıyorum aslında. Orada saklamak oluyor.
Evet, bir şey çıkıyor.
Saklıyorsun, bir şey saklıyorsun.
O insanlar zaten yol gidiyorsan eğer teker patlatıyor.
Evet, evet.
Görüyorsun onu. Hani seninle olmasa bile başka bir yerden başka bir kişiyle görüyorsun.
Ve ona şahit olunca da işte eleme şansın çoğalıyor. Sana zaten elemen için de fırsat veriyor.
Kesinlikle. Evet. O yüzden diyorum yani bu inişler çıkışlar sorgulamalar iyidir bence de.
Bence de.
Etrafına çok büyük rahatsızlık vermediğin sürece. Ama zaten sen bir şarkı söylersin o rahatsızlık geçer.
Yok. Manyağa bağlamıyorum.
Yok ya, o zaten o başka bir şey bence.
<chuckles> Yok, bağlayabiliriz. Benim için bu hudutlar da geniş. Bağlıyorum da bu arada.